Sevgili arkadaşlar merhaba. 2022 AYT'yi geride bıraktık. Hepinize büyük geçmiş olsun. Umarım istediğiniz gibi geçmiştir. Fakat gelen mesajlara bakacak olursak arkadaşlar aslında çok da zor sorulmamış. TYT'de de arkadaşlar yine zor gelen soru yoktu arkadaşlar. AYT'de de aynı şekilde çok da zor soru sormamışlar. Evet, kuru bilgi olan sorular da var ama öyle çok kıyıda köşede kalmış bilgileri de sormamışlar. Temel bilgileri genelde sormuşlar. Şimdi bu elimize geçen mesajlardan arkadaşlar, sizlerden gelen mesajlardan derlediğimiz cevaplar olacaktır. Şimdi bu cevapları sizinle paylaşacağım ama arkadaşlar soruların bütününü göremediğimiz için yaklaşık olarak ulaştığımız cevaplar var arkadaşlar. Onlara göre hareket edeceğiz. Hemen başlayalım. Birinci soru arkadaşlar. Beyliklerle ilgili gelmiş bir soru. Basit bir soruydu bu arkadaşlar. Derslerimizde de sürekli arkadaşlar bahsettiğimiz bir soruydu. İkinci dönem beyliklerle ilgili 1243 Kösedağ Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan beyliklerle ilgili bir soru var. Donanması olmayan beyliği sormuşlar. Karamanoğulları'dır arkadaşlar. Orta Anadolu'da Konya ve çevresinde kurulan Karamanoğulları'nın donanması yoktur arkadaşlar. Coğrafyasından dolayı donanmayla ilgilenmeyen bir beyliktir. Geçiyorum ikinci soruya arkadaşlar. Yine arkadaşlar tarihe yardımcı bilim dalları ile ilgili gelmiş bir sorudur. Hangisi eski yazılarla ilgilenir? Paleografi arkadaşlar. Eski yazıları inceleyip tarihe yardımcı olan bilim dalı paleografyadır. Üçüncü soru arkadaşlar Fetret Devri ile ilgili bir sorudur. Neydi Fetret Devri? Osmanlı Devleti ile Timur arasında 1402 yılında arkadaşlar meydana gelen Ankara Savaşı Osmanlı'nın yenilgisiyle sonuçlanacaktır ve 11 yıl boyunca Yıldırım Bayezid'in oğulları arasında bir savaş dönemi, bir taht kavgaları dönemi meydana gelecek. Biz bu döneme Fetret Devri diyoruz. Dolayısıyla Ankara Savaşı'ndan sonra meydana gelmiştir. Dördüncü soruya geçiyorum. Uygurlarla ilgili yine soru geldi arkadaşlar. TYT'de de soru gelmişti. AYT'de de soru geldi. Ay Tengri ile ilgili soru sormuşlar arkadaşlar. Ay Tengri Uygurlarda arkadaşlar görülen bir durumdur. Bögü Kağan döneminde Uygurlar Mani dinini kabul edeceklerdir. Dolayısıyla Ay Tengri kavramı Maniheizm'de geçmiştir diyoruz arkadaşlar. Beşinci soru arkadaşlar. İlk çağ uygarlıkları ile ilgili bir soru. Anadolu uygarlıklarından soru geldi. Bazı ipuçları vermiş. Örneğin başkent Saat şehridir. Bugünkü Manisa Salihli bölgesi arkadaşlar. Yine Kral Giges ile ilgili arkadaşlar bir ipucu vermiş. Bunları şöyle toparladığımız vakit bu hangi arkadaşlar uygarlıktır? Lidyalılardır. Manisa ve çevresinde kurulmuş, burada hüküm sürmüş Lidyalılardır. Tabii biz Lidyalıları genelde para yönüyle biz biliyorduk. Yani Lidya denildiği vakit aklımıza ilk Para geliyordu ama ÖSYM bu sefer verdiği bilgiler içerisinde parayla ilgili çok bir bilgi vermemiş. Başkentin Sart şehri ve Kral Giges'in olduğunu söylüyor. Dolayısıyla doğru cevabımız Lidyalılar olacaktır. Soru 6. Türk İslam Devletleri ile ilgili bir soru arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti'nde önemli bir isim Nizamül Mülk. İkta ile ilgili arkadaşlar yapmak istediği amaçlara değinmiş. Amaç nedir? Merkezi otoriteyi güçlendirmektir. Tabi sorunun tamamını göremiyoruz arkadaşlar. Sorunun tamamını görebilseydik farklı şıklar, öncüller üzerinde de yorum yapabilirdik. Zaten ikta sorusunu arkadaşlar geneline baktığımızda amaç üretimi arttırmaktır. Bir de merkezi otoriteyi güçlendirmektir arkadaşlar. Soru 7. Osmanlı Devleti'nin duraklama döneminde yani 17. yüzyılda arkadaşlar 17. yüzyılın sonunda Rusya ile imzaladığı İstanbul Anlaşması var. Bu anlaşmada Azak Kalesi'ni ne yapmışız? Rusya'ya vermişiz. Doğru cevabımız İstanbul Anlaşması olacak. Soru 8. Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar Sakarya Savaşı'nda Türk ordusuna seslenerek hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır, o satı bütün vatandır diye arkadaşlar bir seslenişi vardır. Bu seslenmeyi nerede yapmıştır? Sakarya Savaşı'nda yapmıştır diyoruz sevgili arkadaşlar. Soru 9. İkinci Dünya Savaşı ile ilgili gelen bir soru arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'ye herhangi bir ambargo uygulanmamıştır diyorum sevgili arkadaşlar. Soru 10. Yine tımar sistemi ile ilgili bir soru gelmiş arkadaşlar. Tımar sistemi neydi? Askerlere ve memurlara arkadaşlar maaş karşılığında verilen toprak gelirleriydi. Cevabımız 1 ve 2 numaralı öncül olacaktır. Tımar sisteminin amaçları içerisinde güçlü aileleri korumak yoktur arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Soru 11. 1921 Anayasası ile ilgili arkadaşlar. 1921 Anayasası'nın özellikleriyle ilgili bir soru gelmiş. 1921 Anayasası güçler birliğine dayanır. Arkadaşlar yasama, yürütme, yargıyı tek eline aldığı için güçler birliği ilkesine dayanır. Zaman ve şartlardan dolayı böyle bir karar alma gereği duymuştur. Dolayısıyla 21 Anayasası'nda güçler ayrılığı diye bir özellik yoktur. Güçler birliği vardır diyoruz. Soru 12. Nişancı ile ilgili bir soru gelmiş arkadaşlar. Berat ve fermanları arkadaşlar tuğra çeken, aynı zamanda fethedilen toprakları tapu tahrir defterlerine kaydeden görevliyi sormuşlar. Nedir cevabımız? Nişancıdır arkadaşlar. Soru 13. Abbasiler döneminde farklı milletlere görevler verilmiştir. Özellikle de bulundukları coğrafya itibariyle İranlılara ve Türklere bazı görevler verilmiştir. Bu bize neyi gösterir? Bu bize mevali politikasının terk edildiğini gösterir. Neydi mevali politikası? Emeviler döneminde Arap olmayan Müslümanlar arkadaşlar ikinci insan muamelesi görmüşlerdir. Ki biz buna mevali politikası diyorduk ve Arap olmayan Müslümanlara görevler verilmemişti. Ama Abbasiler ne yapacaklardır? Mevali politikasını terk ederek farklı milletlere görevler vereceklerdir. Soru 14. İlk Türk devletleri ile ilgili gelmiş bir soru arkadaşlar. İlk Türk devletlerinde merkeziyetçilik yoktur diyorum. Soru 15. Osmanlı Devleti'nde taht kavgalarını önlemeye yöneliktir diyor arkadaşlar. Ekber ve Erşat sisteminin getirilmesi. 1. Ahmet döneminde hanedanın en büyüğü ve en akıllısı tahta çıkarılarak taht kavgalarını önlemeye çalışmışlardır arkadaşlar. Soru 16. Mustafa Kemal'in 19 Mayıs 1919'da Samsun'a geçişiyle ilgili gelen bir sorudur. Mustafa Kemal'in Anadolu'ya geçmesinde İstanbul hükümetinin herhangi bir arkadaşlar beklentisi veya desteği yoktur sevgili arkadaşlar. Tamamen Mustafa Kemal kendi politikası doğrultusunda hareket etmiştir ve İstanbul hükümetinin beklentisine göre hareket etmemiştir arkadaşlar. 17. soru. İngiltere ve Fransa'nın görüş ayrılığına düştüğü anlaşma Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Fransa ile yaptığı 1921 Ankara Anlaşması'dır. Bu ikili anlaşmadır arkadaşlar. Derslerimizde de bahsetmiştik. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile imzalanan ikili anlaşmalar itilaf devletleri arasında görüş ayrılığına kanıttır arkadaşlar. Doğru cevabımız Ankara Anlaşması olacaktır. Soru 18. 2. Mehmet'in tahtı 2. Murad'a, babası 2. Murad'a bırakmak zorunda kaldığı savaş Varna Savaşı'dır. Biliyorsunuz küçük yaşta tahta geçmişti 2. Mehmet arkadaşlar. Bunu gören Haçlar ne yapacaklardır? Osmanlı üzerine sefere çıkacaklardır. Bunu öğrenen 2. Mehmet hemen babasını tahta çıkmasını isteyecektir arkadaşlar. Bu savaşımız Varna Savaşı'dır diyoruz. Soru 19. 1939'da Türkiye'nin İngiltere ve Fransa'nın yanında anlaşma yaptığı bir diğer devlet Sovyet Rusya'dır arkadaşlar. Yalnız bu soru arkadaşlar sorunun tamamını görmediğimiz için tahmini olarak Sovyet Rusya'ya ulaştık. Diğer seçenekleri de görmemiz lazımdı arkadaşlar. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı Sovyet Rusya olarak söylüyorum arkadaşlar. 20. soruya geçiyorum. İkinci Dünya Savaşı öncesi Türkiye'nin saldırmazlık anlaşması imzaladığı devletlerden bir tanesi de ki hangisidir arkadaşlar? Almanya'dır diyoruz. Sizin gönderdiğiniz mesajlar doğrultusunda aldığımız notlar bunlardı arkadaşlar. Umarım sınav istediğiniz gibi geçmiştir arkadaşlar. Sonuçlar açıklandığında yine arkadaşlar ne yapabiliriz? Yorum yapabiliriz. Hepinize bundan sonraki hayatınızda başarılar ve mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.